40 dakika kaybolacak.
Çay kahveni senin.
Bir de karıştırıyorum.
Çay geliyor. Tamam mı? Sen ikinci çay. Üçüncü çay.
Hem de bırakmıyorlar. Hem yemek yiyeceğiz, hem gürültü edeceğiz ama sen konuşacaksın kaptanım.
Ortalık koy istersen. Bir tane oraya koyalım mı?
Bilmem burada kim oturuyordu?
Cengiz abi.
Ha, Cengiz'in işte, tamam. Sen geleceğim, yetişeceğim deyince ben senin her şeyini aldım bu tarafa.
Teşekkürler.
Yo, rica ederim. Hani sen yapacağın işi ben yaptım.
Bir tane daha koysan. Bence al ya. Güzel görünüyor bu. Tamam.
Gerek yok ya ben.
Yok yok, o bizden.
Ne yapayım?
Nedir?
Şöyle
Herkes alsın, bu tarafa dağıtacağız. Sen de al.
Tabağa koy.
Aras'ın doğum günü.
Aa yazık yavrum benim ya.
Onun için arıyorlarmış. Israrla arıyorlar.
Çok fazla yerine.
Ya desene şey, ben bir hatun buldum deseydin. Siz beni rahatsız etmeyin diye demedim mi?
Yok, bulamadım ki.
De ya.
Bulsam da.
Boş ver de ya.
Roger, şey aldın mı? Karpuz aldın mı? O karpuz orada tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Gönder o zaman.
Öyle.
Tamam değil.
Oraya da alın. Oraya da alın. Dur ben alayım.
Tamam yeter. Sağ ol.
Sen de al. Yürüyecek çünkü bunlar.
Cengiz abi.
Bir gürültü daha oluşmaz.
Bir tane yeter. Tamam. Teşekkür ederim.
Göm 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 göm.
Sen kavun da alacak mısın?
Kavun da alacağım, bu tarafa göndereceğim.
Bunu göndermeniz lazım. Alın ki gönderin.
Al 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 al.
Şöyle şey yapayım.
Kavun alan yok mu?
Alan var mı burada?
Tamamdır.
Tamam.
Ben aldım.
Ben aldım.
Bak bitiririz, bir daha vermeyiz abi.
<laughs> Değil mi?
Tamam.
Kavun alan
Bu bizim. Şuraya.
Aa beni atladın.
Bu bizim değilmiş henüz.
Sen onu babamın da önüne koy. Ben yemeyeyim.
İki tane alacağım.
Ha, oradan Kemal.
Bir tane daha al.
Tabii alacağım.
Allah'ın hakkı üç.
Allah'ın hakkı dörttür.
Dört mü?
4,5 da olabilir.
Karpuz iyi soğukmuş ya.
Bu da impos ya. Çok sinir değil mi impos?
İmpoz olmazsa olmaz ama şimdi.
Vallahi değil mi? Sen de biliyorsun impos.
Aynen. İmpoz olmadı mı olmaz.
Evet.
Şu da bize kalıyor. İyi iyi.
Uzaktan müziğimiz bile var. Vallahi.
Aynen.
Fon müziğimiz, yemek müziğimiz var.
Bal kabağı değil mi?
Ha, bunda mı sıra? Ben aldım bile. Ben çünkü yemek yemediğim için meyve yiyorum. Kusura bakmayın.
Hiç sıkıntı değil.
Hı hı.
O Fatih'in sesi ya. Fatih'in sesi.
Hı.
Ben uzatayım şu tarafa doğru.
Biraz alalım.
Kiraz alamadım.
Oradan buraya bir oluk bulup geliyor ses. Bir oluk var.
<laughs> Baksana ben çekiyorum sen çekiyorsun.
Ses oluğu var.
<laughs>
Transfer ediyor buraya.
Yok, çeviri olabilirler bu tarafa.
Hoparlörü.
Hoparlörü çeviri olabilirler. Duyan gelsin hesabı.
Bizim müşterileri çalıyorlar yani.
Al bakalım.
Fatih'in son sözü neydi biliyor musun? Bize şu yeni çocuklar var ya, burayı dolduran, alkış alan çocuklar. Ben gönderdim. O, niye gönderdin demişler. Çünkü benim ekmeğime mani oldular onlar demiş.
Tamam.
Ha, onun için ben gönderdim demiş onları. Anlayamadım bunu. Şey söyledi, Mesut falan söyledi bunu. Anlayamadım ama yani can düşmanı bize niye gönderirsin onu da anlayamadım.
Amacın ne?
Amacın ne onu da anlamadım. 1 milyondan açtılar. Gecede 1 milyardan. 1000 liradan. Pazarlık payı koymuş kendine. İndi indi 850'ye. Bu son vallahi olmaz billahi olmaz. Çünkü ben Konya'da da söylüyorum. Antalya'da da şarkı söylüyorum. Ta burada orada gidiyormuş haftada bir kere. Tıraş. Ya ne işin var senin Antalya'da ya? Haftada bir kere 3 saat çalıp geleceksin. Söyleyeceksin. Bir de havasını atıyor biliyor musun? Orkestrada mı götürüyorsun uçakta diyorum. Ne götüreceğim ya? Onlar buluyor diyor. Onlar buluyor.
Havamda yaparım diye.
Tabii ben Fatih'im, onlar bulmak zorunda.
Gerçekçi olmadığı için.
Hı hı.
Şöyle. Şimdi 650 indi. Çünkü 600'e iş bulmuş.
Evet yani.
Kurban oldum Allah. Bu dünya böyle. Gerçekçi ol kardeşim. Gerçekçi ol. Hangi devirde yaşıyorsun? Hangi devirde?
Ederin o işte yani.
Kaptada para çoktur. Ulan kaptanın değil bu bir kere burası. Burası hepimizin. Tamam mı? Sen mi cebinden ödüyorsun demiş Erdal'a. Erdal da demiş biz ödüyoruz demiş. Biz, ben. Tamam mı? Gelmiyorsan gelme demiş. Aynen böyle. Aferin Erdal 40'ta bir kere işe yaradı. Ondan sonra gitti Fatih. Şimdi 600 lira çalıyor.
Kaptanım çok yüz verdiniz ona.
Hiç vermiyorum artık. Seneye de şansı kalmadı.
Bak gündüzden geliyor. Sofra kurulmuş, rakılar.
Hı.
Her türlü içki serbest.
Hı hı.
İçiyor da içiyor, yiyor da yiyor. Çoluk çocuk da yiyor.
Orada yapamıyor. Orada yapamıyor.
Orada yaptırırlar mı adamı?
Yok, onun için işte kaptanla konuşmam lazım. Mesut Hanım'la konuşmam lazım. Ne konuşacağım? Ben gelim gene hadi indireyim. 600'e ineyim ben diyor. Adam orada 600'e indirdi onu.
İndir. Bir de her istediğini vermez Cemhan dediği gibi.
Evet. Hı.
Yine 1000 liraya geliyor.
Orada bir iş kalmıyordur. Bira vermiyorlardır.
Kesinlikle öyledir.
Öküzün sahibi orada.
Hmm.
Hiç adam kendi şeyleri açlıktan ölüyor garsonları öküzün. Öküz diye bir yer var burada da.
Adı öküz.
Tren öküzü, adı öküz yani.
<laughs>
Ondan öyle yani. Öyle.
İyi ders olsun kaptan. Bunu sürsün biraz.
Biraz değil, almayacağım bir daha.
Yani.
Almayacağım. Küfrü çok.
Hı hı.
Öfkesi çok. Canı isterse mesela bir gün Dünya Kupası vardı Paşa'da. Final falan da değil, ilk maçlar. Hani bir final olur da dersin tamam ya. Dedim, abi dedim niye çıkmıyorsun? Maç var abi dedi. Ulan maç benim umurumdan, burası benim. Yani önce buranın önemi var.
Evet.
Hareket şu, ben görmedim. Söylediler. Bu cihaz ya şunlar. İçkisini döküyor. Cızır sesler.
Onu duymuştum tahmin.
Tamir 3 gün sürdü. Tamir 3 gün sürdü.
Dünya kadar masraf gitmişti bir de.
Bir daha aldık. Tamir 3 gün sürünce bir daha aldık. Hemen anda kiraladık. O gece kurtaramadık.
Böyle böyle bir şey olmuş. Vallahi olmadı, billahi olmadı, bana iftira atıyorlar. Ben seni yakar mıyım ya diyor. Tabii maç var, yakarsın aslında.
Kafası da güzeldir.
Yakarsın yani, rahat yakarsın beni.
Bunun ırkı ne kaptanım?
Onu orada yapsalar bir araba dayak yer.
Hı?
Cipsi mi ırkı?
Yok yok şey o. Oflu.
Oflu.
O Karadenizli o, Laz.
Hiç benzemiyor.
Laz ama.
Bu taraflı zannediyorum.
Yok yok soyadı Veli onlar ailece. Bu Oflu Hoca gibi Veli yani. Bu soyadı şey dededen geliyor. Veli soyadı. Adam evliya yani.
Veli Levi.
Hı?
Yahudilik vardır.
Kısacası şimdi bu yeni müzik öğretmeni çocuk çok başarılı. Fatih birkaç katı. Ama şeye gitmiş dün itibariyle değil mi? Nereye gitti? Karısıyla falan tatile çıkmış. Gelmedi dün. Ben onu dinlemeye gittim, gelmemişti.
Hayır, o sadece cuma, cumartesi, pazarları çıkıyor.
Bizde 3 gün düğün var, olmaz o.
Yani
Bizim de bir candaşımız var kaptanım.
Hı?
Yalovalı müzik öğretmeni.
Hı?
Şimdi nickini falan unuttum, ismini de unuttum. O da şey enstrüman çalıyor, kurs falan veriyor, ders veriyor falan.
Yok, ben bu çocuklar çok meşhur.
Ya, tamam.
Aydın'dan geliyorlar. Dolduruyorlar burayı.
ilgi çekiyor kaptan. Evet. Bayağı bir alkış malkış alıyorlar yani.
Evet ve doluyor yani. Duyan, yani bizim burada adettir 3 tur atarsın, gider gelirsin. Ha burada müzik iyi, oraya dalarsın.
Oturur.
Duyan indi bize. Bahçe indi yani.
Evet.
Buraya müzik koymak zorundayım Nejat. Gece albenisi yok buranın. Çay bahçesine dönüyor. Tamam mı? Yani o
Değil mi daha?
Herkes çay içiyor.
Abi Ne?
hadi.
Tabii tabii.
Müziği koymam şart. İşte büyük masalar da geliyor zaman zaman.
Anne gelip bana kucağına otur. Hı? Değil mi oturacağım?
Adam diyor açın diyor 5 şişe bize diyor falan.
Otur ya buraya.
İyi para.
Ya o gün vardı bir tane.
Hı. Tamam, beni bekliyorsunuz. Ne yapıyorsunuz?
İyi, siz ne yapıyorsunuz?
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Yok çekim yok.
Şimdi Haniflere ne oldu? 40 tane, 42 tane Hanif vardı. Onlara ne oldu? Onların yüz hürmetine Allah 40 yaşta bizi bağışlıyor. Onların yüz hürmetine vallahi. Haniflere ne oldu? Hanifler kayboldular. Nereye kayboldular? İsa'nın 12 havarisi 12 ayrı bölgeye gitti işte falan biliyorsunuz. Sonrası meçhul.
Herkes bir tuhaf bir şekilde kayboldu. Hanifler nerede? Yok. Peki Allah şöyle söylüyor. Ben bir dini veya bir bilimi veya bir ilgiyi, alakayı ortadan kaldırmak istersem önce onların canlarını alırım. Allah herkesin canını aldı bir kere. Sonra benim şu noktada, şurada Zemzem'le beraber aşağı indi. Haniflik bitti. Son Hanif'in adı Hazreti Yusuf'tur. Bir daha da gelmedi arkasından. Bir tek Hanif gelmedi. Oğullarına İsrailoğullarına gelmedi. Kalmadı. Tamam mı? Yani iki tane İsrailoğlu var. Bir ya dur be! Ay! Ya kusura bakma ya. Vallahi hep yok.
Yok yok.
Çıkıyor burada çıkıyor.
Yok anladım kaptanım ben.
Millet bana kızıyor ondan sonra.
Ben
Şeyde, bir Türkiye'nin her yerinden. Hı?
onu şey yapayım ben.
Hı hı.
Yani.
Yok. Benim kulaklık çok hassas. Çok yüksek algı yapıyor. Hı.
Kaptanım ben de çok şaşırmıştım yani aslında. O kadar 4000 5000 sene saklı. Neden saklandı acaba diye eskiden beri çok sürekli düşündüm, bir türlü anlam veremediydim aslında.
Anladım. Zaten topu topu 45 kişilerdi diyelim. Kayboldular. Haniflik Hazreti İbrahim'de kaldı. İshak'a geçti. Yakup'a geçmedi.
Hmm.
Yakup'a geçmedi. Mesela Kur'an bazen der ki işte akın akın geldi der. O lillahi Kureyş. Kureyşler var ya der. Hani onlar Allah her şeyi yağdırmış falan filan. Bunlar iyi şeyler değil. İşte maun. Bunlar maun şeyler. Maun nedir? Sen onu düzgün zannedersin, terstir.
Evet.
Vay o namaz kılanlar haline ki. Namaz kılmak güzel bir şey. Vay onların haline ki dedi. Mesela işte bu yatsı. Kur'an'da olmayan namaz bu. Bu ne? Yatsı Kur'an'da yok.
No. Vay o namaz kılanların haline.
İsmi faul, yatsı.
Evet, Muaviye 20 rekatı kakalamış başımızı kaldırmayalım diye.
Uydurmuşlar.
Başımızı kaldırmayalım ama başını kaldırırsan şimdi düşünmeye başlarsın.
İlim yapmayalım diye.
Tamam mı? Muaviye kimmiş falan demeye başlarsın şimdi. Öyle yani.
Ezana hürmet ederek susun biraz. Büyük ezan bunlar.
Baby
Ezan da yanlış okunuyor.
Ha?
Canım ilaveler var ezanda.
Her şey yanlış.
dedin ya bir dini ortadan kaldırmak isterse önce insanları. O yarım kaldı.
Dini değil, şey bu, dini yok etmek için. Bak, her din kendine göre çabuk bozulur. Tamam mı? Şu namaz, şey ezan bitsin de. Ezan bitsin. Çok kötü okuyor adam ya. Sesi çok kötü.
Değil mi?
Hı.
Bir de bölüyor.
Yasak.
Konuşmayı bile bölüyor.
Onu okuması yasak.
Yani bu cami nerede bilmiyorum. Ben hiç göremedim buraları.
Şey ya.
Deniz Tur'da mı?
Ya burada.
Bak size acıdım Emrah abi.
Yok yok, dolaba koy. Isınsın, soğusun.
Yemiyorlar, yemiyorlar.
Çok sıcak.
Var burada bak, yemiyorlar.
Yiyecek. Yenge yiyecek mi?
Yok sağ ol.
Cengiz abi buradan gözükmüyor cami. Sen yok gözükmüyor diyorum.
Gözüküyor mu?
Sen dedin ya neredeyse cami.
Abi çok uzak. Hoparlörü o kadar çok açıyorlar ki.
Cami nerede? Çok açıyor. Uzak da açıyorlar, uzak.
Bir yakınındakini düşün. Allah, böyle havaya fırlıyorsun. Şimdi yaz günü <clears throat>
Yo yo, tam karşısında cami var.
Biliyorum biliyorum kaptanım bir şey yok.
ya sabah namazında daha yeni İstanbul'a gitmiştim. Bizim Nurtenlerin şeyiydi evi.
Ya. Hı? İşkence.
Cami bir dibinde camlar açık, kapı açık.
Yaz.
Fırladım, uyandım.
Evet.